Beyazlatma gibi yöntemlerle istenilen sonuçların alınamadığı, renklenme ve bozulmanın fazla olduğu vakalarda, eğer hasta dişlerini daha önce kestirmiş ve bu protezlerini tekrar yenilemek istiyorsa ya da dişlerde aralanmalar, diastemaların olduğu vakalarda ya da dolguları çok harabiyeti varsa bunların düzeltilmesinde ya da hastaya bir gülüş estetiği vermek istediğimiz durumlarda veya simetriyi sağlamak istediğimiz durumlarda zirkon kaplamalar hastalarımıza uygulanmaktadır. Zirkon kaplama yapılan hastalar e, genelde estetik bir duruş olduğu için, daha rahat gülümse, gülümseyebildikleri için, e, daha rahat güldükleri için e, genelde zirkon kaplamayı tercih etmektedirler. Çünkü estetik olarak, mekanik direnç olarak oldukça dayanıklıdırlar. Diğer renklenmelerden çok etkilenmezler. O yüzden e, hastalar bu zirkon kaplamalardan genellikle çok mutlulardır.